EBA Kod nedir ve nasıl kullanılır? EBA Kod, öğretmenlerin etkileşimli tahtalarda EBA'ya giriş yaparken kullanabilecekleri tek kullanımlık bir şifredir. Bu şifreyi kullanmak için EBA'ya cep telefonunuzdan ya da bir bilgisayardan giriş yaptıktan sonra profil resminizin altında yer alan menüden EBA Kod oluştur seçeneğine tıklanır ve tek kullanımlık EBA Kod alınabilir. Oluşturulan EBA kodun geçerlilik süresi 15 dakikadır. Daha sonra etkileşimli tahtada EBA'ya giriş yapmak için öğretmen girişi bölümünden EBA Kod bölümü tıklanır. Açılan ekranda bu kodu girerek EBA'ya hızlı bir şekilde giriş yapılabilir.